Merhaba çocuklar. Yeni bir derste daha birlikteyiz çocuklar. Şu anki dersimizde geometrik şekillerle ilgili etkinlik çocuklar. Şimdi bir tane temiz resim defteri olur, A4 kağıdı olur veya matematik defterine geometrik şekiller, sadece geometrik şekil kullanarak resim yapın çocuklar. Mesela dikdörtgen şeklinde ev yapın. 2-3 tane ne kadar isterseniz. Üçgen şeklinde çatı yapın. Ağaçları dikdörtgen, gövdesi dikdörtgen, üst kısmı üçgen veya daire olan ağaçlar yapın. Güneş, yani sadece geometrik şekil kullanarak resim yapın ve de ondan sonra üçgeni bir renge kaç tane ise boyuyoruz ve sayıp altına yazıyoruz çocuklar. Böyle bir etkinlik. Evet, şimdi başlayalım. Bu resimde ben hazır olarak resim aldım ama siz resmini çizip bana WhatsApp'tan atıyorsunuz çocuklar. Bu örneği ben bir tane iki tane yaparım. Siz kendiniz yaratacaksınız. Hayal gücünüzü kullanıp kendiniz resim yapıp ama sadece geometrik şekil kullanarak onu boyayıp bana göndereceksiniz çocuklar. Bekliyorum. Evet, mesela üçgenden başlayalım. Çocuklar üçgen, bu da bir üçgendir, bu da bir üçgendir. Üçgen, bu da bir üçgendir. İlla ki bir çeşit üçgen olmaz. Biz anlatırken bir tek bu tip üçgen gördük ama yatay üçgen, eğik duran üçgen, dik üçgen, üçgenleri görünce tanıyalım çocuklar. Çeşit çeşit üçgenler vardır. Ona dikkat edelim. Şimdi başlıyoruz. Ben üçgenleri hızlı bir şekilde turuncuya boyadım. Bütün üçgenleri 2 oldu. 2 üçgen oldu. 3 oldu. Üçüncü üçgen. Dördüncü üçgen oldu. Büyük küçük fark etmez. Önemli olan üçgeni bulmak. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Başka ha, 12, 13, 14. Başka var mı üçgen? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Evet çocuklar. 14 üçgenimiz var.
Üçgeni bitirdik. Evet. 14 yazdık. Şimdi yanında hangi geometrik şekil var? <clears throat> Bakıyoruz. <clears throat> İki tane uzun kenar, iki tane kısa kenar, dört köşesi dikdörtgen. <clears throat> Şimdi dikdörtgeni bulduğumuz dikdörtgeni sarıya boyayalım. Bütün dikdörtgenleri sarıya boyayalım. Şimdi bütün evler dikdörtgen. 1. Kapı da dikdörtgen. 2. Üstteki ev dikdörtgen. 3. 3. 3. İçindeki pencere de dikdörtgen. Yok, bu dikdörtgen değil, kare diyelim. Dikdörtgen. Yandaki ev de dikdörtgen. Çocuklar pencereler kare. Baca dikdörtgen. Başka? Trenler, vagonlar dikdörtgen. Dikdörtgen. Ağaç gövdesi dikdörtgen. Tamam mı çocuklar? Başka gözden kaçan var mı? Yok. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, kapı da dikdörtgen, 13, baca dikdörtgen, 14. Yanlış saymadık değil mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. <clears throat> Dikdörtgeni 14 saydım çocuklar. 14 yazdık. Kareye bakalım. Kareyi çocuklar <clears throat> yeşille boyuyorum.
Boyayalım. Bu birazcık dikdörtgen, birazcık daha kareye benzetilebilirdi çocuklar. Azıcık daha boyu kısa olsa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. İki tane iç içe kare var. Küçük kare, büyük kare. 8. Başka var mı kare çocuklar? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Başka görmüyorum. 8 tane. Yazıyorum 8 kareyi. Şimdi daireye sıra geldi çocuklar. Evet, daireyi yapalım mı? Daireyi de çocuklar kırmızıya boyayalım. Siz daha güzel boyarsınız çocuklar. Bende tam boya kalemleri takımları yok. O yüzden pek güzel olmayabilir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11. Evet ve son 12. Tekrar sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12. Evet çocuklar. Dairemiz de 12 imiş. Evet çocuklar. Bir dersimizin daha sonuna geldik. Hepinize iyi günler, iyi eğlenceler diliyorum.